Çocuğumun doğru dijital alışkanlıklar kazanmasını istiyorum. Yasaklamıyorum ama sınırlandırmam gerekiyor. Bu sınırları nasıl koyacağım? Şimdi benim en çok önerdiğim şey Google Family Link. Neden öneriyorum? Bir, ücretsiz. Google'ın sağladığı bir hizmet. İkincisi, çok kontrolü çok fazla sizin elinize veriyor. Ciddi anlamda kontrol edebiliyorsunuz. Çocuğunuzun nerede olduğundan, hani o akıllı saatler gösteriyor ya nerede olduğunu. Google Family Link yükleyin. Telefonunun olduğu her yerde çocuğunuzu görebiliyorsunuz. Servisi nerede mi? Servisi aramanıza gerek yok. Çocuğunuzun Google Family Link'ten uygulamayı açın, çocuğunuzun nerede olduğunu görebiliyorsunuz. Bir kere böyle bir güzelliği var. İkincisi, tüm içeriklerini, yüklediği, yükleyeceği tüm içerikleri kontrol etme şansınız var. <laughs> Hatta şöyle bir örnek vereceğim size. Benim bir arkadaşım bunu anlatmıştı. Ece kulakları çınlasın. Oğlumun ne demişti ya? Boşaltım sistemini bile kontrol edebiliyorum demişti. Nasıl ya demiştim. O ne demek? Demişti ki tuvalete girdiğimde hep telefonla giriyor. Yarım saatte çıkmıyor diyordu. Family Link'i yüklediğimden beri tuvalete girdiğimde çıkmıyorum. Hemen tak diye kapatıyorum telefonu diyor. Hemen çıkıyor <laughs> diyordu. Bu da bence keyifli ve güzel bir örnek diye düşünüyorum. Çünkü telefonunu çocuğunuzun istediğiniz zaman kapatabiliyorsunuz. Yani şunu yapabilirsiniz. Çocuğunuz yatak odasına saat için telefonunu alıp yattı mı? Tamam, Family Link var, hiç sorun değil. Gece kapatın telefonunu. Hiçbir şekilde açamaz. Yani siz onu sabah açasıya kadar telefonunu açamıyor çocuğunuz. Bu muhteşem bir şey. <laughs> Siz ne yapıyorsunuz? Telefonunuza Family Link'i yüklüyorsunuz. Çocuğunuzun telefonunda zaten eğer Google kullanıyorsa, yani Android telefonuysa onda zaten o aktif olarak güvenlik ayarlarında var. Telefonları yan yana koyup eşleştirdiğinizde olay bitiyor. Siz artık kontrol yapan kişisiniz. Oyun yüklemek isterse size soracak. Herhangi bir uygulama yüklemek isterse size soracak. Süre koyabileceksiniz. Bu telefonda oyunlara mesela bugün 4 saat sadece sana izin veriyorum. 4 saat 01 olduğunda oyunları açmıyor telefonu. Yani bunun süre kontrolü yapmak için de çok da iyi bir şey. Aynısını eğer telefonları Apple'sa çocuklarınızın Screen Time'ı kullanabilirsiniz. Screen Time'da <laughs> şöyle bir hataya çok düşüyor veliler. Screen Time'da bir şifreyle çalışıyorsunuz. O şifreyi çocuğunuza söylemeyin. Hani bir kere de olsa açmak için söylemeyin. Maalesef velilerin birçoğu çocuğuna söylüyor şifreyi. Ondan sonra bir daha yeni şifreyi de koymayı bir türlü beceremiyorlar. Olay ortadan kalkıyor. Screen Time'da en büyük şeyimiz aslında Family Link'le aynı işleri yapıyor. Tek dikkat etmeniz gereken şifreyi söylememek. Onun dışında 3 tane daha uygulama var. Kaspersky, Qustodio ve Norton. Üçü de iyi uygulamalar. Qustodio paralı, Kaspersky ve Norton da kısmen paralı. Kısmen kısımları da bizim birçok işimizi görebilir. Yani bu şey zevk meselesi. Hangisi arayüzü daha kolaysa sizin için, hangisini kullanmak isterseniz onu kullanın ama dünyada en çok tercih edilen ilk ikisi Google Family Link ve ekran süresi Screen Time Apple'ın en çok kullanılanlar diyebiliriz.
Peki ben siber zorbalıktan korunmak istiyorum. Bu benim için çok kötü bir şey. Ne yapmalıyım dediğimde de. Şimdi size bir video izleteceğim. Umarım rahatlıkla görebilirsiniz. Böyle. Önce bir o dijital vatandaşı görelim.
Dijital yurttaş.
Evet, burada durduruyorum. Burada bu bizim hepimiz için geçerli bir şey. Ne dedik? Önce biz öğreniyoruz çocuklarımıza anlatabilmek için. Sonra onlarla paylaşıyoruz. O yüzden önce bir dijital vatandaşlık, sonra bir de biraz kafası karışmış bir dijital vatandaşı birlikte izleyeceğiz sizlerle. Ops, pardon. Şuradayım.
Dijital yurttaşlık. İnternet parmaklarınızın ucundayken tarih derslerine çalışabilir, komik resimlere ulaşabilir, görmediğiniz ülkeleri dolaşabilir ve belgeseller izleyebilirsiniz. Ancak hangi bilgilere güvenip hangilerine güvenemeyeceğiniz hakkında dikkatli olmalısınız. Unutmayın, webde olun ya da olmayın, iyi bir yurttaş olmanın kuralları her zaman geçerlidir. Bunun için şu kuralları her zaman hatırlayın. Dijital yurttaşlık kuralları. Bir dedektif gibi hareket edin. İnternette bulduğunuz bir bilgiyi ödevinizde kullanmadan önce en az 3 kaynaktan kontrol edin.
Durdurdum. Bu anneler için de geçerli, babalar için de geçerli. Twitter'da her duyduğunuza inanmayın. Lütfen bir önce kontrol edin. Bakın gerçekten bu var mı diye. Çünkü az önce size demiştim, o echo rooms'lar, yani yankı odaları denen şey Twitter'da insanları birbirine düşürmek için algoritmaların insanlar üstünde oynadığı bir oyun. Ve eğer atıyorum siz sağ görüşlü biriyseniz sizi hep sağ görüşlü insanlarla karşılaştırıyor Twitter. Siz sol görüşlü biriyseniz hep sol görüşlü insanlar ve yazılar karşınıza çıkıyor. Ay ne güzel, bu insan da benim gibi düşünüyor diyorsunuz ama bazen fake haberler olabiliyor. O yüzden mutlaka teyit etmenizi öneririm. Teyit.org bu konuda ciddi anlamda kullanılan ve güvenilir bir site, aklımızda bulunsun.
Şüpheci olun. Havalı, profesyonel ya da eğlenceli görünen siteler sizi aldatmasın. Sayfadaki hakkımızda bölümüne tıklayın ve site hakkında daha fazla bilgi edinin. Bilgileri kimin yazdığını öğrenin. İçeriğin güncel olup olmadığını kontrol edin. Dürüst olun. Basit bir kural. Gerçek hayatta yapmayacağınız bir şeyi internette de yapmayın. Hırsızlık yapmayın. İçeriğin çevrim içi yayınlanmış olması onu dilediğinizce alacağınız anlamına gelmez. Kullandığınız içeriğin kaynağını belirtin.
Burada yine ben bir durduruyorum. Bir IB okulu olarak bunu rahatlıkla söyleyebilirim. IB okullarındaki herhalde eğitimde en sıkı olan şeylerden bir tanesi atıf verebilme, referans, kaynak gösterebilme kısmıdır. O yüzden çocuklarımıza iyi öğretebildiğimiz şeylerden bir tanesi bu, bununla gurur duyabiliriz diyorum.
Uygunsuz gördüğünüz içeriği internetin güvenli kalması için rapor edin.
Yorum yaparken her zaman sakin ve saygılı davranın. Kaba yorumlar yapmayın. İnternette bir şeyler paylaşmadan önce şunu hatırlayın. Çevrim içindeyken paylaştığınız her şey size yapışır. Tıpkı bir dövme gibi. Bunu silemez ve gideceği yeri denetleyemezsiniz. Kendinizi hem şimdi hem de gelecek için koruyun. Kişisel bilgilerinizi paylaşmayın ve güçlü şifreler oluşturun.
Ben şifrelerle ilgili hep şunu söylüyorum. Şifreleriniz iç çamaşırınız gibi olsun derim. Size özel olsun ve kimseyle paylaşmamanız gereken şeyler olsun. Mutlaka içinde bu şifrenizin büyük harf, küçük harf, nokta, virgül gibi noktalama işaretleri ve rakamlar olduğundan da emin olun. Şifreler en kolay size ulaşabilecekleri yerler bu dijital suçluların. O yüzden mutlaka şifre güvenliğine de bizlerin, anneler, babalar olarak çocuklarımıza iyi örnek adına olmak adına dikkat etmemiz gerekiyor. Ve hızlı bir şekilde sona gelmiştim. Şurayı tekrar başlatıyorum.
Güçlü şifreler oluşturun. İzlediğiniz
Evet. Şimdi bilinç bilgiyi gerektirir dedik. Az önce ne dedik? Dedektif olunmalı, şüpheci olunmalı, dürüst olunmalı, saygılı, kendini koruyan bir kişi olmalı. Ailemizi korumalıyız. Aile korumak derken çocuklara ben hep şunu diyorum. Öyle adresinizi, bulunduğunuz yerleri hemen her yerde ifşa etmeyin. Annenizin, babanızın ismi ve benzeri şeyleri paylaşmamak gerektiği. Kendi ismini, güvendiği ortam olmadığı sürece ismini, okulunu, sınıfını paylaşmaması gerektiğini çocuklarımıza öğretmemiz gerekiyor. Şöyle, peki korunmazsak ne olur kısmında bizi çok güzel bir video izliyor. Çok hoşunuza gideceğini düşünüyorum. Buyurun.
Büyük ihtimalle sanal ortamlara koyduğunuz şeylere dikkat etmeniz gerektiğini biliyorsunuz. İşte size bunun nedenini açıklayacak bir hikaye. Bir zamanlar Can diye bir arkadaş en sevdiği sosyal medya aracına bir fotoğraf yükledi. Kötü bir fotoğraf değildi. Belki biraz şapşal ama masum bir fotoğraftı. Ama Can bu fotoğrafın onun başına geleceklerin nedeni olduğunu bilmiyordu. Can fotoğrafı yüklediğinde fotoğraf birkaç yerde depolandı. İlki tercih ettiği sosyal ağın servis sağlayıcısıydı. Bu sayede bütün arkadaşları fotoğrafı görebildiler. Diğer bir yerse devlet servis sağlayıcısıydı. İnternetten birçok bilgiyi ileride lazım olabilme ihtimaline karşı topluyordu. Ve üçüncüsü ise bir bütçe kesimin servisiydi. Sosyal ağda Can'ın arkadaşlarının bazıları fotoğrafı beğendiler ama çoğu görmezden geldi. Aynı zamanda bu sosyal ağ bu fotoğrafı bir reklam şirketine erişilebilir hale getirdi. Fotoğraftaki frisbee'yi gören şirket Can'a birçok frisbee reklamı yollamaya başladı ve daha fazla frisbee almasını umdular. Oysa bir
Durdurdum. Hangimizin başına gelmedi ki? Konuştuğumuz şeylerin reklam olarak karşımıza çıkması değil mi? Yani çok çizgi film tadında da olsa aslında çokça yaşadığımız bir şey bu da bizim. Yine şöyle geri geldim.
Okay.
Ve üçüncüsü ise bir sosyal ağda Can'ın arkadaşlarının bazıları fotoğrafı beğendiler ama çoğu görmezden geldi. Aynı zamanda bu sosyal ağ bu fotoğrafı bir reklam şirketine erişilebilir hale getirdi. Fotoğraftaki frisbee'yi gören şirket Can'a birçok frisbee reklamı yollamaya başladı ve daha fazla frisbee almasını umdular. Oysa birazdan yaşanacaklar yüzünden bu imkansızdı. Çünkü suç çetesi Can'ın fotoğrafını arkadaşlarından daha çok beğenmişti. Neden mi? Çünkü resimde Can'ın evi de gözüküyordu. Resim dosyasındaki bir bilgi fotoğrafın tam olarak nerede çekildiğini gösteriyordu. Böylelikle Can'ın adresini kolaylıkla bulabildiler. Bu suç çetesi zaten Can'la ilgili başka bilgileri de Can'ın dikkatsizce internete koyması sayesinde toplayabildiler. Örneğin kimlik numarası ve telefon numarası. Daha sonra Can'ın bankasını aradılar. Ellerindeki tüm bilgiyi kullanarak bankayı şifreleri değiştirmek için kandırdılar. Daha sonra Can'ın bütün parasını kendi hesaplarına geçirdiler. Ayrıca Can'ın e-mail adresine de erişip arkadaşlarına da kötü yazılımlar göndererek onların da tüm paralarını çaldılar. Bu haliyle Can'ın sosyal hayatı için iyi olmadı. Arkadaşlarını kaybetmenin acısıyla Can dünyanın öbür ucuna tatile çıktı. Ama şans bu ki Can'ın seçtiği ülke Can'ın fotoğrafını alan ülke çıktı. Şanssızlığa bakın ki Can'ın şortundaki desenler o ülkeyi devirmeye çalışan topluluğun bayrağıyla benzer çıktı. Bu yüzden de tehlikeli bulundu. Güvenlik onu kenara çekti ve giriş izni verilmedi. Can'ın hikayesi en kötü durumu anlatıyor ve büyük ihtimalle internette bir resim yüklediğinizde başınıza bunlar gelmeyecek. Fakat bu olaylar aslında birçok kişinin başına her gün gelebiliyor. İnternete yüklediğiniz her türlü bilgi, bütün konuşmalarınız okunabilir ya da çalınabilir. Bunu reklamcılar, hükümetler ya da çeteler yapabilir. İşte bu yüzden internete yüklediğiniz şeylere çok dikkat edin. Bütün yazılımlarınızı güncel tutun ve ziyaret ettiğiniz her site için farklı şifreler kullanın. Bu sorunlar biz sanal iletişimi daha güvenli hale getirmedikçe devam edecek. Üzgünüm Can.
Evet. Bu da böyle bir videomuzdu ama aslında şaka ile karışık birçok şeyi bize gösterdi. Bizim dijitalde aslında ne kadar dikkatli olmamız gerektiğinin çok iyi bir örneği. Bir fotoğraftan başladı. Burada özellikle fotoğraf paylaşımı konusuna küçücük de olsa değinmek istiyorum. Özellikle çok fazla fotoğraf paylaşmayın, hiç paylaşmayın demeyeceğim. Ama burada önemli olan özellikle çocuklarınızın utanabileceği, çocuklarınızın gelecekte size <laughs> karşı düşman bile olabileceği fotoğrafları paylaşmamanız. Bu ne mesela? Türkiye'de çok popüler olan işte sünnet fotoğrafları, çıplak ilk banyo fotoğrafları, işte çocuğunuzun mahrem yerlerini gösteren fotoğraflar. Lütfen bunlardan kaçının. Maalesef bizim pedofili dediğimiz çocukları cinsel olarak arzulayan ve bunları istismar eden bir grup insanın ekmeğine yağ sürmüş oluyoruz. O yüzden paylaşımlarımız mutlaka gizli ortamlarda, yani hesabınızın gizli olması, güçlü bir şifreyle korunması ve takipçilerinizin de eğer çok özel bir fotoğraf paylaşıyorsanız gerçekten çok yakın insanlar olması bizim için önemli bir şey. Ama maalesef tabii ki Instagram ve benzeri şeyleri kırabilen farklı programlarda mevcut. Bunları da duymuşsunuzdur belki. Yani başkalarının gizli hesaplarını açık hale getiren programlarda maalesef mevcut. O yüzden en önemli olan şey iyi bir şifre. İlk güvendiğimiz ve herhalde en büyük korunağımız o diye düşünmekteyim. Biraz sosyal ağlardan hızlıca bahsedeceğim. Bunu aslında birçoğumuz biliyoruz ama sosyal ağlarda özellikle Instagram'da çok yakın zamanda hep şey yaşandı. Hesap hırsızlıkları yaşandı. Herkesin hesabı çalındı. Hepimize o mesaj geldi. İşte bir sayfada sizin hakkınızda kötü yorumlar var. Tıklayarak ne olduğunu bulmaya çalışın. Çocuklarımızın da hesabına geldi bu. Ve eğer çocuğumuzu dijital konularda öğrendiklerimizi onunla paylaşmıyorsak maalesef onlardan tıklayıp hesabı kaybolan, hesapları çalınan çok fazla insan oldu. Birçok insan ulaşamadı hesabına, tekrar yeni hesap açmak zorunda kaldı. Ya da şantajla, para istemeleriyle uğraşan yine insanlar maalesef oldu. Sosyal medyada verdiğimiz bilgiler bizim için çok önemli. Ne kadarının öğrenilmesini istiyorsak aslında o kadar bilgi <laughs> vermemiz gerekiyor. İsim dışında herhalde çok da fazla bir paylaşımımızı yapmamamız gerekiyor. Ne gibi sosyal medyada tehditlerle karşılaşabilirim? Kimlik hırsızlığı Instagram'da bolca yaşandı. E-dolandırıcılık, sahte güvenlik yazılımı dolandırıcıları, başkası adına profil oluşturma ki bu çok fazla var. Fake profil dediğimiz o kadar çok fake profil oluşturuluyor ki benim adıma bile ben daha önce başka bir teknolojik ebeveynler sayfası görmüştüm. Benim fotoğrafımla yapmışlar. Onu da görmüştüm. Sahte ürün satışları çok fazla. Artık Instagram'da herkes bir satış yapıyor. Neyin doğru neyin yanlış olduğunu biz anne babalar bilmiyoruz ki çocuğumuz buradan bir şey almak isterse herhalde mutlaka çok iyi araştırmamız lazım. Kötü bağlantı istekleri, istenmeyen spamlar, arka planda çalışan zararlı kodlar. Yani sizin tıkladığınız herhangi bir resim, herhangi bir link direkt hesabınızın ele geçirilmesine sebep olabilir. Arkadaşlarınıza mesaj gönderenler hesabınızı ele geçirdikten sonra hepimize gelmiştir. En sevdiğiniz arkadaşınız bir anda sizden para istiyordur. Yani hiç bahsetmediği bir şekilde başlıyor. Merhaba Aysun. Bu arkadaşım bana böyle demezdi ama hayırdır ne oldu diyerek açıyorsunuz. Ya işte bana şu parayı gönder şöyle oldu diye bir şeyle karşılaşabiliyorsunuz. İstemediğiniz şeylerin paylaşımı, ayarlarınızın değiştirilmesi ve maalesef burada özellikle çocuklarla ilgili şöyle bir sorun var. Anne babaların dikkat etmesi gereken. Çocuklarımız birbirleriyle şifrelerini paylaşıyorlar.
En iyi arkadaşım Ayşe de görsün benim hesabımı. Ay gir ne olacak ki, gizlim yok. Ama maalesef Ayşe ile arkadaşlığı bozulduğu zaman o hesabının şifresi çok istemediği şekillerde o da siber zorbalık olarak dönebilir. O yüzden çocuklarınıza lütfen şifre güvenliğinin ne kadar önemli olduğunu anlatın. Yani çocuğumuz sizinle paylaşmıyor, arkadaşlarıyla da paylaşmıyor. Hiç kimseyle şifresini paylaşmaması gerekiyor. Bu bizim için çok önemli ama burada bir küçük parantez açayım. Bilgisayarının şifresi mutlaka sizde de olmalı. Kendine özel olmamalı. Bu çok önemli. <laughs> Devam ediyorum. Bunlardan korunmak için en önemli şey şifre güvenliği. İkinci önemli şey, eğer cep telefonunuz ya da bilgisayarınız Apple değilse, Apple'larda çünkü çok ciddi bir virüs güvenlik koruması var. Ama şunu önerebilirim. İyi bir virüs yazılımı, koruma yazılımı mutlaka kullanın. Bunlar da oldukça faydalı. Onun dışında neyi söyleyebiliriz? Korsan yazılım kullanmamak çok önemli. Yani aslında evinize bir hırsız alıp koyuyorsunuz der gibi bilgisayarınızın içine kendiniz hırsız koyuyorsunuz. Çocuklarınıza da bunu öğretin mutlaka. En sondaki şeye dikkat edelim. Diyor ki güvenlik sertifikası olan web sayfalarını kullanın diyor. HTTPS. Bankaya giriyorsunuz. Bankanın online sitesine giriyorsunuz. Lütfen o sayfada HTTPS yeşil o işareti arayın. Kırmızı olan sayfalar bize güvensiz sayfalardır. Bununla ilgili hemen vaktim de var. Bir örnek anlatacağım size. Benim yazılımcı arkadaşlarım üniversitede bir final projesi hazırlıyorlar. Projede şu, çok bilindik bir bankanın sayfasının kopyasını hazırlıyorlar. Birebir aynısını. Linkleri, bağlantıları, açılan pencereleri falan. Ama sadece sayfada HTTPS yok, HTTP var sadece. Ve işte bankanın adresi atıyorum FIBA Banka, Fiban Banka yazmışlar ama insanlar fark etmiyor. İlk çıkan Google'da o mesela. Onun için de üste çıkarmışlar Google'da. İnsanlar oraya tıklıyor ve bütün girişleri yaptıktan sonra bankaya giriş bilgilerinin hepsi o sayfada toplanıyor. Ama bu tabii ki bir sosyal bilinçlendirme programı olduğu için herkesin hesabından 1 lira çekilmiş o zaman. Ve dekontuna da işte bu bir farkındalık projesidir. Lütfen işte internette sayfaya girerken lütfen güvenli sayfa olduğundan emin olun. İşte paralar da toplandıktan sonra temaya bağışlanacaktır gibi bir bilgilendirme yapılmıştı. Girdiğimiz sayfaların ne olduğu, güvenli sayfa olup olmadığı bizim için çok önemli. Bizler bile, ebeveynler, anne babalar bile bazen o şeye düşebiliyoruz. Burada da örnek verilmiş. Bakın mesela HTTPS'nin üstü kırmızıyla çizili. Bu sayfanın güvenli olmadığı, bağlantının gizli olmadığı anlamına geliyor. Evet, çocuğumuz siber tuzaklara maruz kaldığında biz ne yapacağız? İlk olarak bunu lütfen çocuğunuza söyleyin. Hangi siber dijital ekranda, mecrada bu gerçekleşiyorsa ekran görüntüsü alsınlar. Çünkü bu onlar için kanıt niteliği taşıyor. Çok önemli. Hemen silmesinler mesajı. Siz bunu söyleyin, böyle bir şey yaşayabilirsin. Lütfen böyle bir şey başına gelirse hemen ekran görüntüsü al.
Biz ona göre hareket edeceğiz. Silmesin. Zorbalığı yapanların tehditlerine hemen kulak asıp onlara işte korkup onların dediklerini yapmasın. Bazen fotoğraf istiyorlar, bazen para istiyorlar, bazen de bilgi istiyorlar. Bunları hemen paylaşmasın. Öğretmenlerine mutlaka danışmalarını isteyin. Rehber öğretmen çok önemli. Mutlaka rehber öğretmenine gidip durumu anlatması gerekiyor çocuğun. Sınıf öğretmenine anlatması, olayı geciktirmemesi ve mutlaka öğretmeni durumdan haberdar etmesi gerekiyor. Peki bize ne yapacak? Mutlaka bize konuyu detaylı bir şekilde anlatmalı. Burada önemli olan ne? Çocuğu korkutuyorsanız anlatmaz size. Çocukla iletişiminizin iyi olması gerekiyor. Onunla normal konuda, koşullarda konuşabiliyorsanız böyle bir durum ancak size açıklayabilir. Eğer normal koşullarda zaten iletişiminiz kötüyse bunu anlatmasını çok da beklememeniz gerekiyor. O yüzden dijital dünyada ebeveyn olmak aslında öncelikle ebeveyn olmak, yani doğru bir iletişim kurabilmek çocuğumuzla. Sonrasında dijital dünyanın gerekliliklerini o ebeveyn ve çocuk ilişkisinin içine yerleştirebilmek. Öncelik iletişim, sonrasında anne baba olarak öğrenip ona göre davranabilmek bizim istediğimiz şey. Siber durumlarda, özellikle siber zorbalık durumlarında olayın asla geciktirilmemesi gerekiyor. Bu çok önemli ve burada az önce hocam da söylemişti, Eda hocam da söylemişti. İnternet yardım, siber zorbalık, güvenli net, ihbar web gibi ya da Siberay gibi web sitelerine çocuklarımızı yönlendirip oradan bilgilendirme ve bildirme mutlaka yapmamız gerekiyor.